Gel karşıma da kaydı başlatalım. Oo, çiçeklerimi toparlıyorsun demek.
Evet.
Zehra Hanım bakar mısınız? Size bir tane papatya aldım.
Ya çok teşekkür ederim. İnek geçiyor.
Yine <laughs> ne yapacaksın yine?
<gasps>
Onu sağarız sonra. Sağarız sağarız.
Mö.
<laughs> Cevap verdi.
Cevap verdi bana. Duydun mu? Öyle değil, öyle değil.
Bana bak.
Bak. Mö.
<laughs> Niye sen?
Aşkım bana cevap veriyor.
Niye bana cevap vermiyor? Bir daha söyle.
Ay öldürme onu lütfen.
Konuşsana. İyi, etini yememiz lazım ama.
Hayır.
Ama acıkacağız, acıkacağız, et lazım.
Bak sevgilisi var yanında.
E tamam bak burada 4 tane var. 4'ünden bir tanesine kurban edeceğiz.
Hayır, aileyi bozamazsın.
Hayır bozarım baba, karnım açsa bozarım yani.
Umurumda bile olmaz.
Mö.
Bu inekler Zehra'ya cevap verip duruyor.
Mö.
Gel gel video girişi. Sana bakarak video girişi gel. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Zehra ile birlikte Minecraft serisinin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız, daha çok Zehra ile birlikte Minecraft versiyonunun videolarının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizden dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi.
Mö.
<laughs> Yok. Şimdi arkadaşlar ilk defa Zehra ile birlikte Minecraft oynayacağız. Aşkım bizim bu olduğumuz yerde bir sürü inek var.
Evet,
Şu aşağı tarafta da bir sürü inek var. Bizim buradaki olayımız hemen şu arka taraftan odun toplamaya başlayalım hızlı bir şekilde. Oradan sonra buraya ev yapalım.
tamam.
Bu inekleri de bizim mekanımıza alalım bunları ki lazım olacaktır inekler. İşte bunun sütünü mü sağıyordun, etini mi kesiyordun, yavrulattırıyor muydun? Bir şeyler yapıyordun da böyle bir tane bahçe yapalım.
Bilmiyorum.
Anladın mı? Bu inekler için güzel bir bahçe yapalım.
Ha, ahır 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 yapalım.
İnekler için ahır, aynen. İnekler için hem ahır yapalım hem de etlerinden sütlerinden beslenmiş faydalanmış oluruz. O zaman hızlı bir şekilde şuradan odunları kesmeye başlayalım mı?
Tamam ama peki içine nasıl getireceğiz onları?
Bunun bir şeyi vardı. İnternetten araştırmam lazım. Ben de hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam. Oha çok iyi.
Hadi bakalım. Meşe kütüklerinden kesmeye başladık ilk başta. Uzun zamandan beri oynamıyordum arkadaşlar. Gerçekten. Bu seriye Zehra ile birlikte <laughs> ben de.
Ben de.
Zehra'nın oyun süresi 10 dakika. O zaman ben hemen hızlı bir şekilde sana bir balta yapayım.
Evet.
Al şu iki tane baltayı bir tane yere attım. Arkanda arkanda bak, arkanda arkanda arkanda. Ve bunu da alalım yanımıza. Çok hızlı bir şekilde kasmamız gerekiyor ki bunları aşkım şey yapmayalım. Gece bir sorun sıkıntı yaşamayalım. Etrafımızı kapatmamız gereken konular olabilir.
Tamam.
Şimdi hızlı bir şekilde odunlarımızı kasalım. O arka tarafa bahçeyi şu anda yapmayız da.
İneklerden önce kendimize mi bir yer yapsak?
İşte ineklerden önceden kastım. Biz hemen bir yaşayacak güzel bir alan mı yapıp ondan sonra zaten inekleri de yan bahçemize dahil ederiz diye düşündüm ben. Valla başladığımız yer güzel. Denize sıfır. Güzel bir mekan. O yüzden mutlu olacağımı düşünüyorum.
Evet, yer güzel.
Zehra da hemen onlara da kasmaya devam etsin. Aşkım o renklilerdense normalleri kas bence şimdi.
Bence şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Heh.
Sen bize bir yer yap, ben ineklere yapayım. İkiye bölünelim.
Hayır ama öyle olmaz. Şu an inekleri bence es geçelim. Yoksa iyi.
Ama inekler gider.
Yetiş.
Uzaklaşır bizden.
Uzaklaşmazlar, onların bence otlak alanı orası. Şöyle hızlı bir şekilde kasalım. Devam edelim, tamam mı? Tavuk falan da lazım, yumurta falan da lazım olacak bize. Çok uzun zamandan beri oynamadım işte. Daha doğrusu ben survival oynamadım arkadaşlar. Ben hep faction sunucularda falan oynadım. İşte Bedroom, Bedrooms muydu, Bed Wars muydu? Öyle bir şeylerde oynadım. Bed Wars'ta yanlış hatırlamıyorsam. Survival tarafında hiç oynamadım. Yani Survival'da da aynı şekilde hayatta kalmamız gerekiyor ama işte önceliğimiz nedir?
At, tavuk var burada, tavuk.
Tavuk mu var? Tamam, öldürelim yiyelim.
Bir sürü.
Öldürelim yiyelim.
Yumurtalar topladım.
Öldürelim yiyelim onları.
Ya aşkım çiftlik yapalım işte.
Çiftlik şimdi mi yapalım?
Yok yani aç kalmamak için dedim.
Tamam, ben de öyle diyorum işte. Aç kalmamak için onları öldürelim işte.
Tavukları nasıl çekeceğiz çiftliğe?
Neredesin? Tavukları
Arı falan var. Baksana arı var.
nerede, geliyorum. Aa, araya dalma bence. Ay. Ay aşkım iyi misin? İyi misin aşkım? Zehirlendin aşkım, zehirlendin. Aşkım zehirlendin.
Aa evet.
Ay ben de zehirlendim. Bunlara niye daldın?
Ne bileyim bal verir diye düşündüm. Aa at var lan. Ne oluyor oğlum?
Bir şey söyleyeceğim. İneklere dalmazken arılara dalıyorsun. Sen inanılmazsın ha.
Evet. <laughs> Aşkım at falan var ya.
Aha.
Aa
Aa, attı beni üstünden.
nasıl bindin?
Sağ tık yap, sağ tık, sağ tık.
Aşkım. Aşkım bence bu hayvanlar uzaklaşmadan çiftlik yapalım hemen.
Tamam hemen yapalım. Ya atı boş ver, atı geç. Ben o zaman hızlı bir şekilde bak gece olmadan şöyle elimdeki sen odunları kasmaya devam et. Ben hızlı bir şekilde şuraya ev yapayım bak. Anam burada inek yavruları var. Allah'ım kafacıklara bak.
Nerede? Nerede?
Gel buraya, buraya gel, arkaya gel. Tam soluna gel. Bak analarını takip ediyorlar baba bak.
Bakayım. Aşkım bunlar bizimle kalsın. Dur ben de.
Bak bak tiplere bak bak. Bak tipleciklere bak, tipçiklere bak.
Ya çok yazık.
Oo. Şimdi annenizin etini almam lazım ama çocuklar.
Hayır hayır Oğuz, Oğuz hayır.
Ya hayır ya, annelerin etini almam lazım.
Ya hayır aşkım lütfen çocuklara travma yaşatma. Hadi gel gel o ağaç keselim gel.
Ama ne yapayım, burada bir sürü inek var. Acıkacağız. Acıkacağız.
Ben tavuk eti aldım gel.
Tamam sen ağaçları kes, ben hemen şu odunlarla evi bir dört çevre yapmaya başlayayım köşeye. Buraya mı yapsak? Nereye yapsak onu da anlamadım. Yok burası çok güzel. Burada koyun moyun falan da var. Onların yünleri de lazım olacak bize.
Bir şey diyeyim mi? Biz bildiğin çiftlikte doğduk ya.
Evet çiftliğe geldik bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Şeyin içine yapalım mı? Ne dersin? Şunun ortasını içeriye doğru kazıyım, oraya yapalım mı?
Neyin? Bir dakika.
Katil.
Aşkım
Katil.
<laughs> şöyle yapma.
Aynısını ineğe de yapacağım şimdi.
Hayır.
Bak, o öldüm lan, öldüm. İki canım kaldı. Acıktım,
Ne koyayım şu lafı söyle.
acıktım, acıktım. Öleceğim. Öleceğim.
Tamam. <laughs> Tamam.
Yemek lazım.
Tamam gel.
Ver bakayım.
Ne veriyorsun? Yumurta mı?
<laughs> Evet.
Bu yumurta öyle yenmiyor ki.
Nasıl yeniyor?
Bu yumurtanın farklı bir şeyleri var. Bunu böyle yere atıyor bunu herhalde. Dur bakayım bir. Aynen bitti. <laughs> Yani bu yumurta çok farklı.
Ne yaptın şu an?
Yumurtanın onun davası yumurta değil bu arada ya. Bir dakika, ben evi şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Hemen ölmeden, bak ölmeden. Şu ikisini yerleştireyim. Bir tane kürek yapalım, tamam mı?
Evi nereye yapıyorsunuz?
Bak şunun ortasını deleceğim işte, etrafı da kapanmış olacak bizde, anladın mı?
Bir dakika, neredesin?
Bak şunun içini deleceğim.
Neyin ortasında?
Anladın mı? Sığınak gibi olacak ama kapalı falan da olacak.
Ne alaka ya? Aa, şurada ateş var.
Öyle yapacağım. Ana dur la dur, geliyorum bekle. O ateş ne?
Anlamadım. Yangın çıkmış.
İnekleri öldürüp şey lazım. Onun eti lazım.
Aşkım hayır, hiçbir şey öldürmeyeceğiz. Bende var et.
Nasıl et var sende?
Tavuk eti var, koyun eti var.
Tamam geliyorum. Geldim.
Aa, burası şey. Lav.
I love. Love bize birazcık ışık kaynağı da olmuş olur. Love'ın yanına yapalım mı? Şuraya.
Yani
Ya bir şey olmaz bence. Bir şey olursa da love'ı engelleriz.
lavın yanına ev yapmak.
Bak buraya yapalım, buraya yapalım gel. Şuraya hemen ortayı bir kazıyım. Ya domuzlar çekilin, haramsın sen bana dur. Ha buraya yapayım dedim. Yapmayalım mı buraya?
Orası daha güzeldi deniz yanı bence.
Tamam gel, burası da deniz yanı, buraya yapalım. Aa aşkım gel buraya yapalım. Burada bir tane şey buldum. Hemen burada su mu falan da var. Buraya yapıyorum canım ben.
Havuzlu ev mi?
Havuz. <laughs> Hayır. Hemen yanımızda deniz, ne güzel göl var ya. Niye havuzlu olsun?
Tamam dur. Burası havuzumuz olsun. Evin havuzu.
Evin havuzu burası mı olsun?
Evet.
Tamam. Hadi öyle olsun. Direkt yapıyorum buraya.
Ne alayım?
Şimdi sana şuradan çubuk verdim. Tamam mı? Dur bekle. Şunu al. Şurayı komple kaz. Şöyle.
Nere?
Şöyle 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 kaz.
Nereye kadar?
Nereye kadar sınır belirleyelim. Aman onu vursana, benim canım yok. Şimdilik bu kadar küçüklükte ev yeter, sonra bunu genişletiriz. Canavar avcısı gelişimini kazanmışsın ha, hayırlı olsun.
Harbiden ha.
Bak şu ortayı kazmaya çalış sen. Ben de şey yapayım, devam edeyim.
Bir dakika.
Lan git.
Sen zemine de mi koyuyorsun?
Şu anda zemine de koyacağım. Sıkıntı olmasın diye.
O kadar çok topladın mı ya?
Bu kadar çok toplamadım.
Etrafın daha önemli değil mi?
Etraf şu an daha önemli. İçini sonra da yapsak da olurdu ama biz birazcık şey hastası olduğumuz için düzen şimdiden yapmak istedim. Zaten senin kastıkların da var. Onlar da lazım.
Aşkım dikkat et.
Aa, dur. Vur ona. Vur. Allah canım çok az kaldı. 1,5 canım kaldı. Sen zaten bana baltayla bir vurdun. Bütün canım gitti.
Özür dilerim.
Aşkım 3 tane zombi geliyor üstüme. Koru beni. Aşkım koru beni.
Ama
Koru beni. Koru beni. Aman ölme ölme ölme. Tamam tamam tamam. Ben de itiyorum buradan. Ben de yardım ediyorum sana. Tamam, eline balta varsa balta al.
abi
Eline balta varsa balta al.
dur. Baltam gitmiş, görmüyorum.
Kaç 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 kaç. Allah öldü öldü.
Aa, aa.
Hayır. Ben de öleceğim. Aşkım bunlar neymiş ya? 1,5 canım kaldı.
Ay örümcek.
Bak öldürmediğimiz ineklerin şeyini yaşıyoruz bak. Öldürseydik.
Aşkım burada çok değişik yaratıklar var.
Dur aşkım bir dakika.
Ay iskelet var.
Öldürmeyin beni. Haydi ona.
Lan bir git. Aşkım bunlar ölmüyor la.
İskelet bana ok atıyor şu an.
Ananı. Bundan sonra bütün inekler düşmanım. Birazcık daha karşıdaydı diye düşünüyorum.
Kafanda ok var lan.
Yedim çünkü. Damage yedim anasını satayım.
<laughs> Kafanda okla dolaşıyorsun.
<laughs> Headshot atmışlar. Haberim yok.
<laughs>
Aman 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 aman. La oğlum bir dur ya. Aşkım bizim mekan nerede? Gel benimle.
Ne bileyim ben seni takip ediyorum.
İki defa W'ye basıyorsun değil mi hızlı gitmek için?
Aa!
Aşkım öleceğiz gene. Galiba gene bizi öldürecekler.
Evet ya.
Ay bir sürü zombi.
Ay ok atıyor bana.
Aşkım bütün canım gitti gene anasını satayım mekana varana kadar ya.
Aa! O oku alıp şimdi bir tarafına sokacağım.
İyi misin? <laughs> Her şey var. Gel burası gerçekten bütün ineklerin, koyunların her şeyinin olduğu yer. Ama şey de çok kötü. Anam öldüm. Gene öldüm.
Biz öleceğiz gene ya.
Gene öldüm. Gene öldüm. Aynen.
Gel.
Gene öldüm. Gene öldüm ben.
Defol lan. Defol. Defol. Allah belanı vermesin.
Bence bizim ilk doğduğumuz yere tekrardan yer yapmamız lazım. Çünkü o
Ben dedim sana çok uzaklaştın. Beni örümcek takip ediyor şu an.
gün doğuyor, gün doğuyor, gün doğuyor.
Gün doğarken ardından tepeleri.
Bir tane daha yersem ölüyorum.
Ya ananı avradını.
Allah belasını versin ya.
Ananı!
Ne oldu?
Ya creeper patladı yanımda ya.
Bir canım kaldı.
Aşkım gene ölüp buraya geri geleceksin herhalde sen.
Ya.
Ben de öldüm, ben de öldüm ya. Ya ağzına sıçayım. Biz orayı komple bırakıp burada tekrar mı başlasak?
Ha.
Aynı yerde. Hemen buraya yapmalı.
Zombiler yanıyor lan.
Zombiler yanıyor, sabah oldu çünkü. Öldün mü? Öldün. Tamam gel. Gel buraya komple baştan kazalım ya. Gel hemen şey yapalım. Ağaçları...
Bence de orası bana çok karamsar geldi.
Tamam. Tamam tamam hadi buraya yapalım o zaman. Kazmaya başla hemen. Ya vallahi çok bütün zamanımız gitti yemin ederim ya. Bir tane ev yapacağız diye. Gel.
Senin salaklığın. Güzelim yeri bırakıp gittin oraya.
Öyle olsun. Tamam ben bu lafı yutarım Zehra. Ben bu lafı yutarım.
<laughs> Zehra derken. Kayık var burada.
Kafandan ok yemişsin. Hatta boynundan.
Sen de yemiştin.
<laughs> Hızlıca kasalım hemen gene. Ne yaptın gı?
Etrafını açıyorum.
Etrafını açıyorsun.
Hatta şurayı da böyle bize balık değil de böyle full böyle cam kaplı olacak balkon gibi bir yer düşünün burayı.
Balık tutma yeri. Ha, tamam bir dakika o zaman balkonda yapabilmek için de şey lazım.
Onu neden kestin?
Bambu lazım olacak.
Onu bilerek orada tutuyordum ben.
Ne, evin içinde bambu olsun diye mi?
Güzel gözüküyordu.
Tamam bambuyu tekrardan koyabiliriz canım, ne olacak? Burası mı şimdi? Burayı mı çevreliyoruz?
Evet.
Ben bunları açıyorum. Burayı da koy. Şimdi hemen bunun etrafını dönüyorum ben. Sonra yapalım hocamı.
Ben 2 blok daha ileri gidiyorum.
Şey lazım, fırın lazım. Tamam. Ben sana bak şey kürek vereceğim.
Evet lütfen.
Dur bekle. Tık tık tık. Ah. Bununla daha hızlı.
Tamam, bir tane ocağımız var, şeyimiz var, çalışma masamız var. Bize şey lazım. Fırını çalıştırmamız için ocak lazım. Kapı böyle yapılıyor. Dışarıdan koydum.
Kazmana gerek yok. Şu ileriden çık.
Ulan boğulsam düzen bozulmasın diye diyeceksin ki ileriden çık.
Evet. Boşuna mı uğraşıyorum?
İnanılmazsın ya. İyi inanılmazsın, bir şey demek istemiyorum. Biz buraya hemen bir tane merdiven. Şöyle. Al.
Sabah olsun ahır ahır yapacağım.
Sabah olsun, bence ahır değil. Bize acilen şey lazım.
Ne?
Işık için torç morç falan lazım. Şu an bunun üstünü bilerek kapatmadım arkadaşlar. Çünkü ışık olsun, ışık kaynağı olsun. Zombi mombi gelirse zaten kapıyı kapatırız. Ondan yana problem yok. Üstünü kapatırsak da çok karanlık olacak.
Çok güzel oldu lan.
Aynen, üstünü falan kapatacağız bunun, halledeceğiz. O yüzden bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim sana direkt. Baştaki hedefimiz senin odun kasmak olup benim de kömür bulmaya gitmem lazım.
Tamam.
O yüzden sana ne veriyorum biliyor musun? Bu taş balta al. Seni kutsuyorum taş baltayla.
Oley.
Bize şey lazım bir de. Yemek için tavuk eti falan lazım. Hem de pişirmemiz için de tabii ki de gene kömür lazım.
Onlar neyle yapılıyor bilmiyorum. Orası sende.
Tam orası bende. Bir tane chest yapıyorum.
Ama benim canım bir.
Sandıkları buraya koyuyorum. Ne durumdasın? Ne yapıyorsun? Araştırmaya başlamışsın.
Cama bakıyorum da.
Tamam. Tamam, bunun altına aşkım, kumun altına kömürü koyduğumuz anda bu yanmaya başlayacak. O zaman şey yapacak. Aa bir dakika.
Tam kömür yapılıyor.
Aha dur. Bir dakika. Odun kömürü.
E yaptık işte.
Hani nerede la odun kömürü? Aha dur. Oluyor.
Evet.
Dur bir saniye.
Yapıyorsun şu an.
Anam. Normal meşe kütüğü de lazım o zaman bize. Ha bak şu anda harbiden ilk defa Minecraft oynuyorum. Çok heyecanlandım yani şu an. Bunun olması beni şaşırttı. Dur ver bakayım şu odunları bize bir. İki tane kömürü yaptı mı şimdi bu?
Bir tane var bende. Diğeri de sende galiba.
Tamam ama bir dakika, bir tane şey için bir tane kömürle olmaz ki bunlar. Aşkım bir sabah olsun. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Gel buraya. Gel buraya.
Dur aşkım bir şey deniyorum.
Ne deniyorsun? Aha.
Cam yaptım.
Kömürü koydun mu?
Evet.
Yani kömürü koyduğun için oldu. Hepsini koyarsan da olacağını düşünmüyorum. Bir yerden sonra bitecek bence kömür. Tamam o zaman birazcık, o zaman ikimiz de hızlı bir şekilde kütüğü toparlarsak kömür yaparız. Elimizde bayağı bir kömür olursa bizim için daha iyi olur. Bu tarafı cam yapacağız dedik. Ama bunlar olmaya devam ederken gel benimle. Gel benimle.
Tepeyi de cam yapabiliriz, ışık olur.
Tepeyi de cam yapabiliriz ama bence gerek var mı? Pencere olarak cam mı olsun?
Çünkü tepe kapalı olursa çok daraltır bizi.
Tamam, üstü komple cam yapalım o zaman. Üstündeki her şeyi sol tarafa koy. Ben hepsini sağ tarafa koyayım. Gidelim bizi öldürsünler. Sonra tekrardan buraya gelelim. Anladın mı?
Bu ne saçma bir istek.
Ölelim. <laughs> Ha, bitkileri koyuyor. Kıyamam ya. Allah'ım yarabbim. İşimize yaramayacak ama gidip bitkileri falan koyuyor.
<laughs>
Kara hindiba falan koymuş.
Ya aşkım.
Ya ne? Sen bir canını fullleyeceksin ve koşmaya başlayabileceksin artık.
Niye ölüyoruz ya?
Gel.
Koşuyorum zaten.
Tam işte yemeğin yok benim gibi. Mesela benim hiç şeyim yok. 3 şeyim var, koşamıyorum. Gel bunun yanında bekle, hiç vurma, hiç vurma. Öldük. Tamam, yeniden canlan. Artık şu an hazırız. Tekrardan gidebiliriz oraya, gel.
Nerede evimiz?
Burada.
Aa harbiden lan.
Canın da full artık. Oh mis gibi. Yemin ediyorum bug'ını bulduk oyunu. Yemek yemeye gerek yok.
Harbiden.
<laughs> Ama biz böyle oynamayalım tabii. Şu an zor durumdayız, ondan öyle yaptık.
Tabii canım.
Şimdi burada ne oldu? 4 tane cam oldu. Bunun içindeki kumları da aldım canım. Tamam mı? Seninle birlikte hemen kömür kazalım. Kazmaya devam arkadaşlar. Bu oyunun gerçekten ana mantığı odundan gidiyor ya. Bir de işte aşağıya falan kömürlere, madene ineceğiz de şu anda ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi direkt odun. Direkt onları kömür yapmamız lazım. Ki ineklerin işte etleriyle, tavukların etleriyle falan filan kendimize yemek de yapabilelim. Ayrıyetten de kum yapıp kumlarla birlikte şeye çevirmemiz lazım. Dur lan, dur dur dur. Creeper gelme bana. Kumları direkt cam yapmamız lazım.
Ben biraz...
Şimdi hızlı bir şekilde odunları kasayım. Kasayım ama. Hızlı bir şekilde odunları kazalım biz Zehra ile birlikte. Ondan sonra tekrardan gelelim. Tamam, şimdi benim 64'e 64 kütüğüm oldu. 22 tane de var. Diğer şeyim kırıldı. Bunlar yeter mi diye düşünüyorum. Canım sen kaç tane topladın?
Bende 37 var.
Sende 37 var. Tamam, sen bir 64'e doğru tamamla, yuvarla.
Tamam. Ama bence o kadar fazla ihtiyacımız olmayacak ben sana diyeyim.
Şey üstü cam için kapatmak için mi? Elimizde bulunsun kömür. Bir de çünkü etleri pişirmek için de lazım olacak ya bize.
Ha, doğru.
Sadece cam için değil yani.
Doğru. Tamam.
Sürekli ölüp ölüp durmayacağımıza göre mantıken bize lazım olacak.
Niye? Bug'ını bulmuşken yapsaydık işte.
Ama eğlenceli olmaz yani. İnsanlar açısından da <laughs> eğlenceli olmaz. Normalde ben öyle oynardım bug'ını bulmuşken de.
Ben de öyle oynardım. Ne uğraşacağım?
İnsanlar için hiç eğlenceli olacağını düşünmüyorum. O yüzden gerek yok. Bak anasını satayım, uzağa kurmaya çalıştık. Öldürdüler, gitmeye üşendik.
Harbiden.
Oraya da bütün eşyalarımızı da oraya bıraktık lan. Tekrar yoktur herhalde.
Ne eşyamız vardı ki?
İşte odunumuz, kütüğümüz falan da vardı orada da. Yani hala orada mı merak ettim. Sen kazmaya devam et, ben bir gidip bakayım. Ayranım olsa makasla etin şeyini keseceğim de. O da yok.
Ayran mı?
Şeyin işte ya.
Ayran ne alaka?
Ayran mı dedim?
Evet.
<laughs> Benim uykum gelmiş olabilir mi acaba?
<laughs> Ayranım olsa keseceğim yönünü dedi.
Ha, iron, iron. Şey, demir olsa, demir olsa, iron.
Ha. Ben de diyorum ki herhalde eti görünce canı ayran çekti.
<laughs> Ayran olsa.
<laughs>
Şu an koşamıyorum. Koşmak için de et lazım abi. Kesin yani. Bir tane yatak da lazım olacak şimdi. Şuradan koyunlarımızı da hızlı hızlı keselim abi. Aşkım ben ufak bir katilliğe gittim. Ama katilliğe gittim.
Ne yaptın? Ya öf.
Ama yapacak bir şey yok. Koyunla et lazım. Et lazım, yün lazım. Bu da akşam oluyor, hemen eve gidelim. Bir tane daha ben fırın yapayım. İki fırında çalışsın. Bir tane fırında şey yapalım. Kum yapalım. Bir tane fırında da normal kendi yemeğimizi pişirelim.
Tamam. Ben buraya koydum topladıklarımı.
Tamam. Ha, sen eve geçtin mi?
Geçtim.
Tamam. Dur geliyorum o zaman. Bunlar bal şeyi mi?
Ananı avradını, ananı avradını, arılar çıktı, arılar çıktı. Oy.
Saldırdın mı?
Saldırdım.
Aferin sana.
Isırdı, ısırdı, ısırdı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ufak bir arı zehirlenmesi yaşayacağım o kadar yani. Bir tane daha lazım olur mu?
Tabii efendim.
Hadi olur diyerekten aldım bunu. Yemek de lazım olacak bize. Bunlar okey. Zehom da zehom. Şunları komple dönüştürdüm. Şöyle bir şey yapacağız. Bunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Aynı şekilde bunlar bize kömür yapacak. Kömür yaparken de biz de bu çiğ tavuk etlerini hemen koyacağız ya da koyun etini de koyalım şuraya. Hemen vereceği bir kömürle bunları da pişirelim, yiyelim. Acıktık abi. Tamam, güzel. Onlar kömüre dönsün. Kömürden sonra da kumu yapalım. Kumla da hemen şu üstü hızlı bir şekilde kapatalım. Burada kömürleri üretiyorum.
Oo.
Sağ tarafta pişmiş koyun eti var.
Tamam.
Tamam mı? Şu anda yiyeceğim. Sana da vereyim. Ah. Çok açsan hemen şu en sağdan pişen koyun etlerini al. Afiyetle ye.
Nasıl yeniyordu bu? Ha.
Sağ, aynen. Tamam. Ben şu odun kömürlerini şuraya koyayım. Bunlar pişe dursun. En son kumları koyacağım. Şunlar normal bir kömüre dönüşsün. En son normal odunları koyacağım.
Tamam.
O kadar odun da bize komple yetmiş olacak. Dur bakayım yatak nasıl yapılıyordu? Yatak. Çift kişilik için bunları yan yana mı koyacağım peki? Hazır mısın?
Evet.
Şöyle. Şöyle. Heh. Ay süper oldu lan.
Oley. Harbiden şu an
Peki şimdi yatsak sabah olur mu? Yat bakayım. Oluyor. Aha. Oh be.
gözüm aydınlandı.
Evet direkt sabah yapmanın yolunu bulduk ya. Keşke zaman o kadar hızlı geçse de şu pişmiş koyun etleri de bitse. Tamam şimdi sen kendi yatağını belirle. Nerede yatacaksın sen?
Sen ne fark ediyor ki?
Ya fark etmiyor abi, bir şey söyleyeceğim. Dedim ki mesela atıyorum ben burada yatıyorsam burası benim şeylerimi koyduğum yer olsun diye dedim.
Ha. Sen kendin seç, fark etmez bana.
Tamam ben şu çiğ koyun etini bir daha aldım. Koyun etini geri oraya mı koydun doyduğun için?
Evet.
Tam üzerinde kalsın, ne olur ne olmaz. Yani şey hani koşarsın oyunda lazım olur.
Tamam.
Yersin, enerjin bitmeden şey hallederiz onu oradan.
Tamam.
Tamam, burada kömürler olmaya devam ediyor. Buradaki koyun etleri de pişiyor. Koyun etlerin hepsini alalım ki yanmasın. Böyle şeyler de var bu arada canım. Dikkat edelim onlara.
Pişenler pişenler niye yansın ki?
Daha fazla kömürde kaldığı için yanmış oluyor.
Oha.
Şu tüyler falan filan bunlar bir şeylere illaki yarıyordur ya. Bunları şöyle bir koyayım ben. Ha, en sağa ben bir tane yapıyorum şimdi. Bir tane daha ocak yapıyorum. Tamam mı?
Hı.
En sağa koy. Tamam, bunlar çalışmaya başlasın. Şuradaki tavuk bittikten sonra aynen. Şimdi buraya da koy kumları.
Nereye
Bu ocağa da koy. Üçüncü. Tamam. Şimdi en sağdakiler camı üretiyor.
koydu?
Soldakiler kömür üretiyor. Başka kumumuz var mı?
Yok galiba.
Gerek yok bence zaten. 100'e yakın şey olacak. Buraya 100 tane hayli hayli yeter bence de.
Bence de.
Ha burada da var canım. 64'e 34 de burada da var zaten.
Yeter yeter o kadar.
Ha, benim olduğum yerde çiğ pişmiş koyun eti de var. Tavuk eti de var. Benim bu taraftan da alabilirsin. Meşe tahtalarımız var.
Hı.
Tahtaları ben bir alayım. Şu dışarının şeyini yapmamız lazım. Şu baltayla artık şurayı açalım. Burayı komple sen şey istedin. Cam istedin.
Ha tamam. Yatakları da oraya döndürelim.
Yatakları da oraya mı döndürelim?
Evet.
Elindeki baltayla kassana bunları. Benim baltam elinde şu an balta.
Baltam nerede?
<laughs>
Hayır, diğer elimdeymiş. Tamam sen yap, ben biraz dinleneyim.
Tamam şu sağ üst taraftaki üçünü de kır. Arkadaşlar vallahi güzel oldu ha. Aha zombi geldi, zombi geldi. İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Çabuk, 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 çabuk.
Dur öldüreyim.
Kimseyle uğraşma bence. Gel.
Tamam hemen giriyorum.
Gel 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 gel.
<gasps> Wow.
Kapattım. Gel. Bak burayı komple böyle kapattım. Tamam mı?
Nasıl yani?
Burayı böyle komple kapattım. Burada bu altın malzemelerimiz var.
Aa buraya ne yaptın?
Bak burada kamp ateşimiz var. Şöyle.
Aşkım.
Böyle güzel bir yer yaptım. <laughs> Olmuş mu? Zehra bu arada yorulduğu için uyumaya gitti.
Aşkım çok güzel.
Sonra ben onu uyandırdım. Dedim ki mükemmel bir yer ayarladım. Hemen buraya gel.
Aşkım çok güzel olmuş. Bunları nasıl yaptı?
İşte biliyorum canım, o kadar da değil yani.
Koltuk falan da yapmış. Allah'ım.
Aslında anam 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 anam.
Ay, ay. Ama oturamıyoruz ki oraya.
Evet bunlara oturamıyorsun. Bunlara oturabilir koltuk var mı oyunda onu bilmiyorum ama biz bunlar normalde merdiven olarak geçiyor ama biz böyle koltuk tasarımıymış gibi oldu, anladın mı anlayacağın?
Bence şu çitlerle burayı da kapatmalısın.
Çitlerle bence kapatmayayım burayı, kötü olur.
Ama buradan yüzerek gelebilir.
Gelemez. Gelirse de bir şekilde hallederiz.
Çok güzel olmuş.
Burayı böyle yaptık. Sadece tek eksiğimiz ne biliyorsun?
Ne?
Zeminimiz kum. O zemini de normal bir şekilde büyük ihtimalle ben videoyu kapattıktan sonra hemen şunun altını da normal tahtadan zeminimizi yaparız.
Ha evet. Onu yaparız ya.
Ondan sonra da evimizi komple bitirmiş oluruz.
Tamam.
O zaman videoyu da burada bitirelim mi?
Tamam. Zemin taş da olabilir bu arada.
Zemin taş da olabilir. Tamam, zemini normal cobblestone'la ben onu halledeceğim o zaman. Okey arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. İkinci Minecraft videosuyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.